Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı tam 4 tane renk seçeceğiz ve onlarla güzel bir resim yapacağız. Boyalarımız
Yanımda.
yanımda kuzenim yani ablam olarak şey yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Önce
Kanalımın adı bu arada arkadaşlar Toca Life World Kraliçesi. Herkes beni tanıyabilir. Kanalıma bu arada abone olmayı unutmayın.
şöyle boyalar var. Bunlardan seçeceğiz. Sonra şöyle boyalarımız var.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki ben videolarımda da kendimi göstermiyorum. O yüzden kuzenimin kanalında da kendimi göstermiyorum.
Simli kalemlerimiz var. Detay çizebiliriz diye.
Siyahlar ekstradan.
Evet, siyahlar ekstradan var. Yoksa 4 grup. Bir de şöyle fosforlu kalemlerimiz var.
Gözü kapalı seçeceğiz ama
Ama gözlerimiz açık çizeceğiz.
evet.
Şimdi kimin başlayacağını taş kağıt makasla belirleyeceğiz.
Tamam. Dur. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. O kazandı.
Ben kestim. Ben başlıyorum.
O başlıyor. Hangi renkten başlamak istersin? Yani hangi boyadan başlamak istersin?
Şundan başlayayım ya.
Bundan mı?
Hayır, hayır diğeri.
Bundan.
Heh, evet.
Şundan başlamak istiyormuş. Şöyle gözünü kapat. Ama açmak yok.
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Seç.
Şu mor gibi geliyor içimden ya. Yeşil gibi de geliyor. Bu ya. Oha! Az önce dediğim mavi miydi?
Evet. İlk
Arkadaşlar mor çıktı.
önce böyle eli turuncuya gitti. Sonra da maviye gitti. Mavi mor dedi. Sonra yeşil dedi. Sonra mora gitti eli. Şimdi hangisi?
Bu arada aynı renk çıkarsa değiştirme yok.
Değiştirme hakkım yok mu?
Hayır, bu sefer olmasın.
Tamam, değiştirme yok.
Tamam.
Şimdi
Şunu ya.
şunları seçti. Kapa gözünü.
Bunda istediğim renk şu ten rengi. Şu. Şunu çok istiyorum.
Şu biraz ten rengiye benziyor. İki tane ten rengiye benzer.
Kapattım gözümü.
Seç.
Ten rengi mor gibi geliyor. Benim içinde bu var ya. Ya. Bu çıktı.
Bunu alacağını şunu aldı. İlk önce bunu gösterdi ama eli ona gitti.
Az
Maalesef.
olsun. Bu da çok güzel bir renk.
Şimdi
Şimdi simliler ya. Bakayım onda hangi renk var.
Şunları.
Ay inşallah yeşil çıkar. Ben en sevdiğim renk.
Kapa gözünü.
Kapattım. Bu arada arkadaşlar yemin ederim ki gözlerimi kapattım.
Evet. Evet arkadaşlar kapalı şu an.
Bu ya. Sarı çıktı.
Bir şey olmaz, güneş çizersin. <laughs>
Evet, sarı da güzel.
Şimdiden ekstra siyahlarımızı verelim.
Evet, ekstra siyah.
Ben de alayım ekstra siyahımı. Bunlar kaldı.
Evet.
Şöyle
Onda istediğim renk mavi.
mavi. Şunlar.
İnşallah pembe çıkmaz. Şu.
Kırmızı.
Ya. Kırmızı değil bu, pembe.
Şaka gibi. Ay pembe bu.
Ha, ay kırmızıymış Allah'tan. Ay pembe olsaydı var ya çok üzülürdüm. Pembeye benziyor ama. Kamerada pembe duruyor ama aslında kırmızı.
Yok pembe değil. Yeşil boyamız yere düştü galiba. Ben hemen bir bakayım. Buradaymış.
Evet şimdi gözünü kapatıyorsun, ben sana seçiyorum.
Sıra bende.
Boyaları ver.
Önce şundan başlayacağım.
Hangisini? Ondan mı? Tamam. Ver bakalım.
Arkadaşlar gözüm kapalı.
Seçebilirsin.
Mavi. Güzel.
Evet. Hepsine dokundu, maviyi seçti. Bunlar kaldı.
Şimdi şunları istiyorum. Şöyle.
Evet. Ver bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Allah, bir tanesi düştü. Seç.
Bu bana pembe gibi geldi. Bu da sanki sarı. Şunu alacağım.
Mavi geldi arkadaşlar. Diğeri de maviydi bu arada.
İki tane mavi geldi.
Bu arada arkadaşlar değiştirme hakkı yoktu.
<laughs> Neyse mavilerle de bir şey çıkaracağız artık.
Bunlarla da işimiz bitti. Şimdi onlarla mı devam edelim?
Bundan mor çıksın inşallah. Evet sarı çıksın.
Sarı var mı ki?
O ten rengi dediğim sarı.
Nasıl? Bu kalemlerin şeyi çok güzel ya. Böyle dokunuşuyor.
Evet.
Tamam, seç.
Şu bana geldi ama bu mu yoksa? O piti piti kareleme sepete terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Tik tik tik. Bu geldi. Mavi ya. Bu nasıl bir şans? Hepsi mavi geliyor ya.
Oha!
İlk, bak morla mavi şey yaptın.
Şaka gibi ya.
Bunlar kaldı.
Şunda da pembeye ellemiştim değil mi?
Evet. Maviye pembe dedin. O pembeye de sarı dedin.
Bu nasıl bir şans?
Evet. Bunlar var. Şimdi bunda inşallah sana mor çıkar ya. Ya da pembe.
Öyle
Mavi inşallah çıkmaz. Seç.
şu ikisi pembe de. Bir kedi varmış. 100'e kadar sayarmış. 0'ını 60, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Doğan kabul oldu.
Oh.
Pembe çıktı.
Sonunda ya.
Evet.
Arkadaşlar şu şanssızlığa bakar mısınız? 3 tane mavi, bir pembe, bir siyah. Bir de onakine.
Pembe, mor, sarı, ekstra siyah ve kırmızı. Bu kamerada pembe duruyor ama kırmızı. Evet.
O zaman şimdi en güzel resmi çizen kazansın. Başarılar.
Başarılar. Birbirimizinkine bakmayacağız. İstediğimiz her şeyi çizebiliriz. İstediğimizi çizebiliriz yani.
Evet. Ama sadece renklerimizi kullanarak.
Evet.
Ve mesela hayal ürünü şeyler de ekleyebiliriz. Öyle bir şeyimiz de var.
Evet. Benimki de biraz böyle görünsün. Hı, tamam. Miraç bu arkadakine geçmesin.
Yok geçmez. Evet, o zaman çizmeye başlayalım.
Evet.
Şöyle ben önce ev çizeceğim.
Söyleme ne çizeceğini.
Kapadım.
Şöyle. Resim konusunda fazla iyi değilimdir. Biliyorsunuz arkadaşlar benim kanalımda ölü gelin çizmiştim ben. Çok da güzel olmadı. Aha. Ya. Ama niye bu kadar kötü oldu bu şimdi? Arkasını yapabilir miyim? Arkasına geçmiş.
Bir tane kart verelim.
Diğer kağıt var zaten. Bunu yapabilir miyim?
Tamam, yapabiliriz.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çizip geliyoruz. Son dokunuşları sizinle beraber yapacağız.
Evet.
Yoksa video çok uzun olur.
Evet arkadaşlar, resmimiz bitmek üzere.
Arkadaşlar biz son dokunuşları yapıyoruz.
Şöyle, evet. Ben şöyle perde yapacağım. Arkadaşlar bir de ben mavi ile pembeyi karıştırarak mor elde ettim. Ya.
Göster.
Şöyle.
Ve yapmayı da göster.
Çoğunluğu mor da yaptım.
Yaparken de göster. İnanmayabilirler.
Şu.
Arkadaşlar ben de son dokunuşu yapacağım.
Arkadaşlar bir saniye.
Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şu perdeyi yapacağım.
Şu.
Evet. Şimdi onu yapalım.
Ben de şu perdenin devamını yapacağım.
Ve bir şey daha yapacağım ben.
Hemen şunu boyayayım. İnşallah görünmüyorumdur. Evet ve son dokunuşlar.
Ve bitiyor.
Evet. Son.
Bitti.
Benim daha bitmedi.
Arkadaşlar çocuğumu elimden geldiği şekilde güzel yapmaya çalıştım. Aa, durun durun, ayakkabısını unuttum.
Şunu hangi renk? Bir dakika.
Arkadaşlar elimizden geldiği kadar güzel yapmaya çalıştık. Elimizdeki tüm boyaları kullandık.
Bu arada arkadaşlar hiçbir hile falan yok. Yani sakın öyle düşünmeyin.
Öyle sanmayın.
Kesinlikle.
Asla hile yapmayız. Benim resmim böyle.
Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi size sırayla resimlerimizi göstereceğiz. Hangisi daha iyi olmuş yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorumları ama senin kapalı ki. YouTube Kids'i yüklemeleri lazım.
O zaman
Arkadaşlar siz benim kanalıma yazın.
evet.
Benim kanalıma yazın. Neydi adın? Akıllı Çocuk Miraç. Akıllı Çocuk Miraç'ın kanalındaki yorumları benim kanalıma yazabilirsiniz. Toca Life World Kraliçesi. Arkadaşlar benim kanalıma yazabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Bu arada
Şöyle resimlerimizi gösterelim.
benimki böyle. Bu şekilde.
Bu ablamınki. Bu da benimki. Hangisi daha iyi olmuş yorumlara yazın. Bir de şöyle bir baskımız vardı. Kuş baskısı. Kuş baskısı var. Şöyle hep ikimize de onlardan basacağız.
Ben basabilir miyim bir tanesinde?
Al. Şöyle. Çok belli olmuyor. Ha bir de bir tane daha baskım var benim. Bir saniye.
Bakın.
Arkadaşlar benim çok güzel bir baskım var. Onu da yapabiliriz. Aferin baskısı. Aferin.
Ters yaptım. Önemli değil.
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Toca Life World Kraliçesi kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.